Seni vuran eller kırılsın oğul, kırılsın oğul. Giden oğul hiç gelir mi yerine? Giden oğul hiç gelir mi yerine? Ah evladım yaram indi derine. Hele bakın şu zalimin şerrine. Seni vuran eller kırılsın oğul, kırılsın oğul.
18 Mart 1915. Çanakkale Boğazı'ndaki küçük mayın gemisi bir gece önce boğazı mayınlamış ve düşman donanmasına ilk öldürücü darbeyi vermiştir. Türk topçuları isabetli atışlarıyla düşman donanmasına ders vermiştir. Ve savaş bitti. Ölenler kaldı. Sağlar gitti. Askerler arasında yaralıları toplayıp ölüleri gömmek için bir ateşkes eylemi belirmişti. 24 Mayıs günü ateşkes ilan edildi. Silahlar susmuş, kalpler konuşmaya başlamıştı. Savaşın vahşeti yerini gencecik insanların yüreğinin sıcaklığına bırakmıştı. Türk topçuları Anzak askerleri birlikte çalışarak ölülerini gömmek için büyük çukurlar kazıyorlardı. İşaretle konuşmaya, birbirlerine sigara ikram etmeye başladılar. Ufak tefek kimi eşyalar barış hatırası olarak değiş tokuş edildi.
Ah ah! Neydi o günler? Biz mahşeri dünyada gördük. Karadaki müttefik askerleriyle denizdekilerin tek bir ortak noktası vardı. Su. Denizdekileri su, karadakileri susuzluk öldürüyordu. Kaç delikanlının gözlerini bir daha açılmamak üzere kapadım. Almanlar, Avustralyalılar, İngilizler ve bizim yaralılarımız. Hepsi kendi dillerinde tek bir kelime sayıklıyorlardı. Ana.
Ağızlarına damla damla su akıtırdık. Hepsinin dillerindeki en tesirli iki kelime su ve anaydı. Tarih şahittir ki zor günlerdi. Ama güzel dövüştük. Vesikaya bağlı değildi taş yemek, toprak yemek, mermi yemek. Kolay mı kazandık biz bu vatanı? Ölüm bize neydi ki? Şerbet içmek kadar kolaydı. Kirte muharebeleri sırasında ön siperde arkadaşlarımız düşmanlarla boğuşuyordu. Arka siperde bizler hücum sıralarımızı beklemekteydik. Biraz sonra yüzbaşı bizlere. Yavrularım, aslanlarım, biraz sonra hepimiz Cenab-ı Rabbül Alemin'in huzuruna kavuşacağız. Haydi abdestsiz gitmeyelim. Hepimiz tüfeklerimizin kabzalarına ellerimizi sürüp teyemmüm edelim. Tüfeklerimizin kabzalarına ellerimizi sürüp teyemmüm ettikten sonra beklemeye koyulmuştuk. Hepimiz hazırdık. Hepimiz şehit olmak için hazırdık. Biraz sonra yüzbaşı bizlere tekrar seslendi. Yavrularım, arkada bizler beklemekteyken ön siperdeki arkadaşlarımız şehit oluyor. Sanırım biraz daha vaktimiz var. Haydi hem onlar için hem de kendimiz için kendi cenaze namazımızı kendimiz kılalım. Arkadan Oflu Ali Çavuş bağırdı. Er kişi niyetine. O gün Çanakkale'de yapılan muharebede kendi cenaze namazımızı kılıp kendimiz savaştıktan sonra aramızdan yalnızca birkaç kişi sağ kurtulabilmişti. Onlar Allah'a verdikleri sözü tuttular. Ruhları şad olsun.
Savaş bitti. Ölenler kaldı. Sağlar gitti. Kır çiçekleri geldiler, akın akın çekilen askerlerin yerine. Yaban gülleri, dağ laleleri, papatyalar. Kilim kilim yayıldılar toprağa. Siper siper toprağın savaş yaralarını örttüler. Koyunlar korganlarını yuva yaptı kendine. Kuşlar döndü gökyüzüne, kurşunların yerine.
Çiçeğiyle, yemişiyle, yeşiliyle, silah yerine saban tutan elleriyle, Geri aldı savaş alanlarına doğan, yeryüzünde cennet oldu böylece. Şimdi Çanakkale, Gelibolu, bahçe bahçe, ülke ülke mezar dolu. Üstü cennet, altı mezar Çanakkale toprağının. Kavga bitmiş, mezarlarda kaynaş olmuş yiten canlar.
Huzur içinde uyusun vuruştukları toprakta, kavgadan, kinden uzakta, yan yana dostça yatanlar.